Ahmet Efe ile Ahmet Efe mi? Ah- Ahmet Efe mi?
Efe sen kendini bas konuş alsana.
やっぱり田舎ね。
Direkt muteliyorum ya şey yap.
は隣町しかなさそうね。
Hayır.
Allah'ın siktir et demek. Konuşacağı zaman açıyor.
Vay ananı avradını sikeyim.
Oğlum araba düz, niye dünya ters gidiyor amına koyayım?
結構綺麗 な学校じ ゃない。
Yapıyor ya.
Sakanade.
Çizim tarzı çok hoş bu arada. Eski ve hoş. Tam şehir yaşamı amına koyayım.
Bu yerleşmeyi İstanbul'a koy.
Öyle bu mekan.
Bu yerleşme İstanbul'da olunca huzursuz oluyor.
İstanbul Sarıyer böyle amına koyayım.
Aga bu ev ağaç mı acaba?
あのうちみたいの何？石の祠、神様のお家よ。
Sikimin tanrısı.
Oğlum nasıl Tanrı'nın kutsal tapınağı? Tanrı, Tanrı fare mi amına koyayım?
Dayı yavaş dayı, Need for Speed oynamıyoruz.
Geri git. Geri git. Hayır. Tünelin ucu bombok bir yere çıkıyor.
Gel gel içeri gel gel.
Dayı çoluğun var çocuğun var.
そう冷え 込んでる。
Karın var bak mis gibi.
なーに？
Hatta bakalım sonra götümüze e, şey alalım, ihale alalım.
Çocuk zeki.
Çareye benziyor.
Bir tık bir tık.
İzban'a mı geldiler? İzban mı burası?
Ee, İzban amına koyayım. Metro geçecek biraz daha. Aklına koyayım.
<laughs>
Dingil ya.
Serdar sus, çenen yayını.
Gerçek huzur işte. Aa şey, Windows X P arka planı.
Bu ne lan?
Bu böyle bir yere gelir miydin Ahmet? Burada kalır mıydın? Ama kirası yok Ahmet.
Para ver yine kalmam. Para ver yine kalmam.
Ben kalırım aga, bir şey diyeyim mi? Güzel mekan. Tapınak bile dedi siktir.
Rüzgar dedi bir sus amına.
Bir ortamına salmaman lazım eşek ebeveynini.
E sararsan Ahmet gibi bir şey olur.
Vallahi hakikaten beni şehir ortamından bir iki hafta böyle köy ortamına bir sallar, benim şivem kaydı bir sene iki sene.
Mis gibi mekan.
Hala da aynı.
Dayı köpek misin amına?
Mekan mükemmel ha. Kira yok, bir şey yok. Takıl gez burada ya. En kötü kirası on beş bin lira. Ben diyorum sana en kötü kirası.
İstanbul'da burayı otuz bine satarlar.
He.
Dayı cebini düzelt. Dayı dayı yavaş.
Oha oha.
Ne yiyor lan bu?
Ne?
Ben bunun tarifini araştırırım tariflerini.
お父さん。
Tam at arabası yeri ya.
Bayrağımız gibi kırmızı, ananın amı gibi sıcak.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Tam otel dikmelik yer ha.
Antalyalı müteahhitlere e, söylenir. Arkasından götüne bir koca yere düşecek.
Hadi düş, hadi düş. Kanala düş. Ha kanal değil, tren.
Ananı sikeyim.
Aha jutsu kullandı.
Bir şey diyeyim mi? Annesi babası sikildi bunun bak. Ben de o kadar diyorum abi.
Bu niye hep böyle koşuyor öyle ellerini böyle açarak? Ananı.
Demedim mi? Demedim mi?
Yarram dayı.
Oğlum dedim ama ya, tahmin ettim.
Ayı oğlu ayı. Ahmet Mideli.
Mal ben bu kadar yemiyorum bir de.
Yalancı şerefsiz!
Oo. Oo.
Ananı sikeyim.
Asıl mekan karşıda.
Ne oldu, Nuh'un gemisi mi geliyor?
Heh. An ananı sikeyim.
Ne bu? Sharingan mı bunlar?
Uçan gazete. Hürriyet.
<laughs> Yabancılardan şeker almıyoruz.
Bu ne diye başka bir şey dedirir bak diyorum size.
Uyuşturucu değil mi öyle? Bayıltıyor sonra sikiyor. Bir yeme.
Hop bir anda opaklık yüz.
O ne? Şahin mi? Hazerfen Ahmet Çelebi.
<laughs>
<laughs> Sinirim bozuldu.
Aga yalnız ben Galata Kulesi'ni göremedim. Oğlum bu erkek mi kız mı?
Erkek oğlum tabii ki de erkek.
Kız da olabilir, belli olmaz.
Çara gibi saçı var sadece.
Adı da Frisk'miş Barış, düşünsene.
O ne lan? Marionet. Bak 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 gitmeden önce baktı başta.
Kaya kaya in. Kaya kaya in. Kaya kaya in. Kaya kaya in.
Apex ya bu amına koyayım.
Kanka yanındaki hani yer var ya, oradan kayarak insin amına koyayım çingeneler gibi.
Ne yapıyor la bu? Kim açtıysa onu sikerim belasını.
Doğru iniyor bu arada.
Aman aga.
Doğru iniyor da niye bu kadar yavaş böyle iniyor ki? Hani korkuyorsun ta...
Kanka yüksek çünkü amına koyayım.
Bana koymazdı.
Bana koymaz. <laughs>
Yarrak koymak. altmış santim merdiven aralığı var mal orospu çocuğu.
Allah'ım bu çocuk geri zekalı ya.
Ama helal olsun kıza bak. Annesi babası gitti, bozmak yok hala.
Ne yapsın amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Demedim mi?
Oh! Amele sürü gibi yapıştı. <laughs> Dayı afiyet olsun.
Burada da mı sigara var ama?
Zona geldi.
Burada Marlboro mu var? Ne var burada?
Adıyaman tütünü var.
Ruhlar alemi olsa bile yani görüyorsunuz hala böyle bir dünya. Ahmet de hala dinlere inanıyor.
Sana sikerim, sus lan.
<laughs>
Davar orospu çocuğu.
Ay şey burası işte. Undertale'deki şey. Örümcek mi onlar? Yok.
Ee.
Deniz kestanesi.
Adolf Hitler.
Oğlum bu şey işte bu şey. Doktor Eggman. Görüyor musun?
Senin atan oğlum, atan deden o senin.
Kapat çeneni obez orospu çocuğu seni.
Hayvan herif.
Baksana örümcek maymun amına koyayım bu.
Oha amına koyayım.
Tam Muhammedlik hareket bu arada. Çaynaktan su içmek.
Profesör Abuzer Kömürcü.
Mümkün diyelim.
あ、ちょっと待って。
Lan çekilsene gerizekalı.
Şey var ya, şu taşı çıkartamayan adamlar. Yukarı taşıyor sürekli. Unuttum ismini.
Sisi boz. Daha bu kaldıramıyor abi.
どうするのこれ。
Götüne sokacağım.
Beyler beyler yirmi saniye sonra dakikaya.
Sucu sucu sucu.
Ortak.
E şey Muza'nın kalesi.
Kanka Sonsuzluk Kalesi daha garip bir mekanizmaya sahip.
Orada herkes sakışıma yakışıma yanıyor.
Hayır. Tüm odalar dönüyor amına koyayım.
Hmm.
Ama bunlar bayağı burada takılıyor ha.
Allah senin belanı versin Ahmet.
Ananı sikerim.
Sus, ağzına sıçtım onun ayısı.
İnşallah seks kölesi ya.
Sus.
Ya oğlum bunu bu sikse ne olur?
Aşağı gidiyor.
Bunun yarrağı bile yoktur. İçine kaçmıştır.
Ehey ehey Mısır tapınağı.
Ne Mısır'ı amına koyayım, Hint tapınağı orası.
Mısır piramidi. Şu Acercan Acercan'ın olayı ne?
Aşağı
Her videonun altına e, yazıp duruyor.
Arkadan izliyor.
Ne bileyim ben oğlum.
Amına koyayım sik sik türemeler türüyor. Ceviz ağacı yetiyordu bana.
Anadolu'nun kapıları açıldı. Bu ne amına koyayım?
Ananı sikeyim.
İçeride de padişah var herhalde.
Abla senin ellerini sik. Aha Simon attı.
Ananı sikeyim.
Geçmiş olsun.
Simon.
Oğlum bu ne lan, Süleyman Tapınağı gibi.
Amına koyayım labirent. Aha. Amına koyduğumun Green Goblinleri.
Ama Goblin hentai'leri güzeldir Ahmet.
Barış ananı sikerim.
Ya bu tip ne Allah aşkına?
Yok Ahmet Ahmet Ahmet.
Ha.
Kilometreni söyle bana canım.
Bana kilometreni söyle canım.
Yok siktir git.
Böyle tanrı mı olur amına? Oğlum Zeus'un bir karizması var. Ee, atıyorum Odin'in bir karizması var ama ne amına koyayım böyle.
Oho teyzem ekstra uzun içiyor, içiyor ha, fark ettin mi Efe? Çift filtreli.
Ne X sırası double
Plus plus X
Amına koyayım burnu da zaten Laz burnu gibi içine sokacak oluyor.
Karga burunlu kuş gibi amına koyayım.
Şey var ya Tekel iki binin uzunları böyle. Onun iki katı.
Evet çift filtreli bir de fark ettin mi?
Bir çift amına koyayım. Yarısı, yarısından fazlası sigara zaten, yarısı filtre. Sarı filtre var, beyaz filtre var, turuncu filtre var, kırmızı filtre var.
Ne oluyor amın? Abla senin tırnaklı ojenine sikeyim. O oldu güzel.
Yalnız manzara halis mi?
O kim lan altta? O kim lan yatıyor?
Muhtemelen taş gibi bir kız.
Ağzından taş gibi kız Ahmet.
Ananı
Tipini sikeyim.
Aa uçan eleman.
Biraz hemen Ahmet Çelebi işte.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bu ne? Fenerbahçe maskotu.
Bu ne amına koyayım? Bizim şey, bizim yazlık işte.
Ben bunu yaylada yaşıyorum bazen.
Senin ana baba yok artık.
Ananı yanlışlıkla ahıra kapatmış olabilirim. Belki bir iki turda sıkmışım yani.
İmtihanı var.
Ahmet domuz sikiyormuş demek ki.
Ben Yubaba mıyım? Orospu çocuğu.
Hizmette sınır yok.
Ya çorap giy, çorap giy. Orospu çocuk.
Çorapsız daha rahat.
Ya yürü git. İğrenç bir şey.
Aga be.
Kompleksli bir ucubesin.
Leş gibi kokar ayakkabı var ya, leş gibi kokuyor çorapsız. Bana kimse burada çorap, çorapsız ayakkabı önermesin bana.
Aynen.
Ne anlamadım, ne dedin?
Aynen.
Ahmet o geğirini nasıl senin götüne sokarım, götünden çıkartırım böyle, osurursun böyle geğirmek.
Aynı anda yapmamız. Ben yok yok evet.
Evet. <laughs>
Aa şey puppet. Marionette. It be so long.
Bak bu ikinci ana karakterdi herhalde ya.
Her yer çiçek. Ne güzelmiş burası. Adam harbi ahıra getirdi ya. Oğlum taşak mı geçiyorum benimle?
İğrenç.
Niye Ahmet? Don Çünkü domuzlar kendi bokunu yer.
Çok
Evet.
Ya bu kardeşim ben Müslümanım. İçki var, sigara var, kumar var, domuz yok.
Buna niye Oscar vermişler ki amına koyayım?
Ananın amı yüzünden.
Çünkü sanat filmi Ahmet.
Birazdan şey Kürt tanrıları gelecek ve şey domuzları sikecek değil mi Barış?
<laughs> Japonya'nın Kürdü Ahmet domuz mu sikiyor?
Az siktir. Bu ne lan? Ejderha mı?
Yarrak canavarı. Ya ne demek değil ya. Support istiyorum ben.
Lan daha yeni Milio geldi. Gerizekalı.
Kanka Milio itemlerin pasifleriyle yapıl itemlerin aktifleriyle yapılmış bir çar amına koyayım.
Göklerde <laughs> kartal.
kırk yıl önce doğdu şanlı efsane. kırk yaşında şanlı Fenerbahçe.
<laughs>
Lay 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 lay. Barış onun fotoğrafını alsana. Berkan'a şey yapacağız.
Bu nasıl bir çene? Bekle bir dakika. Bu nasıl bir çene sağdakinin?
Aa veletler çok iyi.
O ne amına?
Bak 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 bizimkine bak bir de. Tur bindirdiler amına koyayım. Şimdi aşağıda biri varmış Barış. O ne lan?
Ya bunda bir şey var oğlum ya.
Ya pedofil amına.
Tamam Efe var var. Allah belanı versin ki var.
Şey değil mi ya? Arap ama P D iki.
Ananı.
Ya puppet puppet.
Arap.
Ananı siksin Arap.
İşte.
Ya bu ne ya? Ya bu ne hakikaten?
Ne yapmışlar? Çinmişler.
Ananı sikeyim.
Oğlum çinmişler diye bir tabir var ya.
Bak gülüyor bir de.
Çinmişler diye bir tabir var ya.
Kanka çinmemişler amına koyayım.
Harbiden çinmişler.
Vücutları yosun tutmuş, yosunları da kenara atmış orospu çocukları. Aha.
O ne? New York mu geldi?
Bir elamet geliyor. Vu ananı sikeyim.
<clears throat> Kaplumbağa sevişmesi bir ses çıkartıyor. Bu mu tanrı?
Oho, velede verdi.
Kokuyor ya. Hemen kakaladılar çocuğu.
O ne lan?
Bu kadın ölmedi mi normalde? Bu kadın normalde ölmesi lazım burun kokusundan.
Öf, kokusunu ben... Kanalizasyon direkt bu kanka.
Lan kanalizasyon kokusu değil de hani şu yosunlu bok kokusu vardır ya, bilir misiniz onu?
Şimdi bir avuç bok atacak değil mi içine? İğrenç orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Doldu taştı. Ananı ama ananı.
E sıçtı otelin içine.
Oh. Sadece otelin mi?
Sen buraya nasıl...
Ananı sikeyim.
Of of.
O yemek çürüdü.
Bir girecek böyle. Of.
Berserk'teki, Berserk'teki şeye benziyor.
O ananı sikeyim.
Böceğe benziyor.
Oha.
Oh. Ay. Hayır bok etti, ağzına sıçtım.
Hepsini içine atacak aslında tertemiz.
Bana oradan bir bo bir Snickers, bir Bounty.
Bataklık oldu amına koyayım.
<laughs>
O kadar pis ki adam. Yanıma sinek geldi bak, ekrana konmaya çalışıyor. Orospu çocuğu.
Tipe bak. Hı, boynuna gibi. Dişlerini fırçalayacak, ne yapacak?
Bak yiyecek, çocuğu yiyecek hayvan ola hayvan.
Ne sikim, midem bulandı.
Anam.
Aha.
Ah.
Şimdi tertemiz bir tane şey çıkıyor değil mi? Kız çıkıyor değil mi aslında bu? Lan etiketler gitti. Ya iyi.
Ananı sikeyim. Çocuk.
Ama kurtarıyor. O ne lan?
Yarra. Ananı sikeyim.
Şampiyon Fener. Ay ay.
Oha. Ha daha bok çıkıyor. Oha.
Evet, suyun içinden bok çıkıyor. E B'nin amı.
Ananı sikeyim.
Heh, otel battı. Heh.
O ne? Erzak çıkardı orospu çocuğu.
E ne çıktı bunun içinde? Şimdi neymiş bu canavar? Tanrı. Su muymuş aslında?
Ha bir şey çıkacak ama hadi hayırlısı.
Bu ne lan?
Bu ne?
Ee,
Ananı ejderha çıktı.
Ananı sik.
Yamato dede çıktı. Nehir tanrısı ama bok tanrısı diyelim ona biz.
Kanka nehire atılan çöplükler işte tanrıda birikmiş. Anladın mı? Orospu çocuğu senin gibi orospu çocukları yüzünden denize işeyip sıçanlar
Seni kırbaçlıya kırbaçlıya sikerim amına koydum.
Ben, ben, ben bana diyor bunu.
yüzünden.
Zürriyetsiz olup çocuğunun dediklerine bak.
<laughs> Sen kesin denize üç kilo sıçmışsındır amına koyayım.
Bana diyor bunu. Bana diyor bunu. Bana diyor bunu. Bana bana bak. Bana diyor.
İshal ishal.
Şöyle bir manzara.
Oh be.
o kadar bokun içinden sonra.
Şimdi şey, şimdi şey geliyor. kırk yıl önce <laughs> doğdu şanlı efsane.
<laughs> Ne yiyor lan? İzmir bombası mı yiyor? Ne yapıyor? İzmir bombası yiyor.
Evet, Dorayaki, Dorayaki.
Ya oraya kim oraya ki İzmir bombası kardeşim işte.
Lan salak, onun yapılış malzemesi farklı. İzmir bombası daha hamarat bir insanın yapması gereken bir şey. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık olacak böyle.
Lan ne o?
Duş falan mı gelecek acaba?
Ya gerizekalı, sen niye adamın verdiği şeyi yiyorsun? Canım çekti İzmir bombası. Bayağıdır yemiyorum.
Allah'tan tümden ağzına atmadı. Bir sokacak göt deliğine. Ananı sikeyim.
Ananı.
Aga bunlar askeri ücret mi çalışıyor?
Askeri mi? Kanka yemek, sadece yemek ve yatacak yer alıyor, alıyorlar.
Yeme içme sıçma kıyafet bu kadar.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bunu bir sürü yemek yiyor ya, bunun annesini de vermesin.
Buranın ejderha mı? Semender mi? Gencin ejderi işte.
Hayır, yarrak canavarı.
Gerizekalı orospu.
Geri zekalı.
Aha. kırk yıl önce doğdu şanlı efsane.
<laughs>
kırk yaşında şanlı ol Fenerbahçe. Lay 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 lay.
Anasını sikeyim perdenin.
寂しい寂しい僕の千本桜はどこ。
Dedim pedofili.
Ya götüne sokacak altını. Patlayacak değil mi bir anda şimdi?
Yok oluyormuş.
Ya iğrenç. Ne oluyor lan?
Ebesi sikildi.
Bok gibi yemek. Ya iğrenç.
Ya, asfalt çıkarttı.
Habuket.
Bunu da yer kesin.
Al sıçmık.
O kadar kamehame falan attı, hiçbir şey sökmedi amına koyayım.
Venom gibi ama her yeri batırdı.
Küçülüyor ha Barış.
Evet. Ayıyla bırakıyor.
Oğlum içeride öyle bir mide var ki.
Adama müsür içirdi. Bu adam aslında yiyerek yalnızlığını mı çözüyormuş? Ne yapıyormuş? Ne oluyor lan? Şey? Kimin o kimin anda yo?
Amına koyayım ben niye hatırlattın ki?
Ne, nereye bağlanacak bu anime?
Hiçbir fikrim yok, inanır mısın? Ama güzel, bayağı güzel.
Olaylar bağlantılı ama bağlantı yok ortada.
Anası babası oink oink diye birbirlerini sikiyorlar şu an. Domuz pornosu çekiyorlar. Pedo.
Ye, ye, amın oldu ye. Ahmet'in çocukluk.
O ne lan?
Jackson Fener'i işte.
Pixar lambası.
Hansel'le Gretel'in evinde, e, Hansel'le Gretel'deki cadının evine mi geldiler? Çay tea, çay tea. Cidden Amerika'da cidden yabancılara çaya çay tea mi diyorlar?
Dedin sen öyle. Çay tea mi? Çay çay demek kanka. Çay çay demiş oldun. Ben senden kremalı kremalı kahve kahve istesem olur mu? Hayır.
Şimdi bir bakıyor Haku. Haku olduğuna kaç liraya iddiaya varsınız?
Ben yokum.
Yokum.
Barış.
Yokum.
Orospu çocuğu.
Haku değil Ejder. Al.
Allah Allah. Aa Haku'ymuş adı. Barış sana kötü bir haberim var.
Ne?
Barış buldum.
Allah kahretsin Ahmet.
Buldum iğrenç.
Gönder.
Ejderli halinin bile var Barış.
Allah belanı versin senin Ahmet. Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız.
Asiktir.
Ne oluyor lan? İsmini siksinler.
Ananın amı.
Nigayami ko...
Ezberledim mi?
Ezberlemiş üç sor çocuğu. Aa, hayır.
Hayır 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 hayır.
Kimi yo kimi no yo.
Orospu.
Müzik yok oldu lan. As
Tek attı.
Ananın amı.
Orada bir işler dönüyor.
Ebenin amından.
Yıllar geçmiş aslında değil mi? Oğlum ben beş altı seneye bu şekilde dememiştim ama.
Overwatch Life Efe indi mi Overwatch Efe?
Kanka indirmedim de dur bekle.